E, çok güzel aşamalarını hazırlamış Sibel bize.
Hı hı.
E, yazılarını da hazırlamış.
Şimdi bu şalı istedikleri büyüklükte yapabilirler. Her e, örnek için, evet, her örnek için yirmi iki zincirden oluşuyor.
Kıvamı çok iyi. Sen kaç olduğunu söyle.
Yani ben bunu beş örnek yaptığım için yüz on iki zincir çektim.
Ha, böyle gidiyor.
Tabii tabii Derya Hanım. Şöyle komple top, yani böyle başlıyorsunuz uzun, istediğiniz ölçüde
Hı.
Hı hı.
uzatabiliyorsunuz.
Tamam.
altı dilim de yapabilirler, on dilim de, beş de, ne kadar isterlerse. Her dilim yirmi iki zincirden oluşuyor.
Tamam.
O onlara en büyük yardımcı olacak. Hani bu şalı örerken. Ben şimdi iki kutucuktan oluşturdum örneğimi. O yüzden kırk dört zincir çektim.
Çekti.
Şimdi kırk dört zincir çektikten sonra dört zincir çekmiştim ben. dört zincir de ayrıyetten çekiyorlar.
Hı.
Yalnız e, bütün trabzanlarım iki dolayıp dörtte çıkma.
Hı.
Bütün e, şalı ördüğümdeki trabzanlarım
Evet, bakın şey şey düşmüş şurada.
Uzun uzun.
uzun uzun
Uzun uzun ve bu uzunluk e, bir e, fark yaratmış.
çok bir
Hı hı.
Evet.
güzellik verdi. E, şimdi kenarda e, hep örneklerden sonra böyle ikili trabzanımız var. sekiz zincir çekiyorum. Çift doluyorum. Şimdi arada dokuz zincir bırakıp onuncu zincirin içine yuva oluşturmaya başlıyorum. İlk e, örneğim için. Arada beş zincir, çift doluyorum. Yandaki boşluğa dörtte çıkıyorum. Şu arada dokuz boşluk var.
Hı hı.
onuncuya battım. Yine sekiz zincir çekiyorum.
İlk sırayı kuruyorsun.
Evet.
Sen iki şeyli yapıyorsun şu an.
Ben iki taneden oluşturdum Derya Hanım.
Taneli oluşturdun şu anda.
Ee, evet. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
İki taneli de böyle nefis bir boyun şalı
onuncuya olur.
Güzel aslında. Evet.
olur biliyor musun?
Hı hı.
Evet.
Döküm döküm.
beş iyi bir ölçü
Kışın ne olur bu?
Kışın da olur.
oldu. Çift oluyorum. Özür dilerim, pardon. Bu da tek doladım. Yine onuncuya. Şimdi trabzanımı yapıyorum. Yine çift oluyorum. Ben birinci bölümü kurdum. Yani bir örnek kurdum şu anda. Şöyle anlatayım yine Derya Hanım. Bakın şurada yirmi iki zincir var. Ee, iki trabzandan oluşuyor. Arada sekiz zincir. Sonra iki doladım. Ee, onuncu zincire battım alttaki için. Arada beş zincir. Yine yandaki e, bir zincir atlayarak battım ve arada sekiz zincir.
Orada bir V, V yapmış oldun.
Hı hı.
Burada bir kutucuk.
Bir dikdörtgen bir V gibi oldu.
Evet. Hı hı.
Evet.
Burası birinci bölümü.
Evet.
Yine bunu devam ederek ikinci bölümü oluşturacaklar. Yani şu.
Yani ikinci, üçüncü, dördüncü bölümleri ne kadar istersek öyle gideceğiz.
Ne kadar istiyorlarsa. yüz yirmi iki zincire ben oluşturdum. Onu kendileri belirlesinler. Şu şekilde oluşturdum. Daha sonra dört zincirle dört zincirle yukarıya çıktım.
Dönüş nasıl? Yukarı çıktın.
Yanına hemen yine trabzanımı yaptım. Şimdi zincirim yediye düştü.
İki sarıp dörtte çıkıyoruz e, trabzanlarda.
Evet. Şimdi zincirim yediye düştü. Bu altta hazırladığım kutucuğun içine sekiz adet trabzan yapacağım. Çift dolayıp sekiz adet trabzan yapıyorum.
Hmm. Ve onları e, bir sırada daha fazlalaştırıyorsun.
dört, dört bölümden oluşuyor. Yani şalımızın aşamaları bu kadar Derya Hanım.
Hmm, süper güzel.
Şurayı anlatıyorum şu anda.
Şu anda şurayı anlatıyorsun.
Evet.
Evet. Ve aralarda şurada e, çizgi oluşturuyorsun şundan, e, trabzanlarla ikili.
Hiç zincir yok. Hı hı, evet. Her bölüm arasında bir e, şey var. E, iki trabzanım var.
Kaç yaptın şu anda?
Şu anda üç tane yaptım. Buraya sekiz adet, bakın şöyle şurası.
Sekiz adet yap, yaptın.
sekiz adet kutucuğun içine
Arası kaç zincir yine?
arası yedi zincir.
Yedi zincir. Yine yaptın.
Evet. Bu ikinci bölüm.
E, evet.
İkinciye de yaptım. Böyle beş tane yaparak gittim.
Gideceğiz. Evet.
Şimdi üçüncü sıraya geldiğimde yine dört zincir çekerek üste çıkıyorum.
Orada da iki dolayıp dörtlü trabzan mı yapıyorsun?
Çift doluyorum.
Ha, hep dörtlü değil mi?
Hepsi dörtlü. Bütün trabzanlarım dörtlü.
Kenarda da. Tamam.
Kenarlarda.
Tamam.
Şimdi bu arası için dört zincire düştüm. üç, dörde düştüm. Üçüncü sıram. Yine çift doluyorum. Bu trabzanlarımın
E, şu şunları çoğaltıp bunları azaltıyorsun bu
evet
Hı hı. Zinciri azaltıyor.
arada, değil mi?
aralardakini.
Zincirleri azaltıyor. Orada bir yukarı doğru açılma, fakat şeylerde bir kapanma
Hı hı.
Hı hı.
yapıyoruz. Evet.
Şimdi üçüncü sırada da Derya Hanım araya bir zincir ilave ediyorum. Yine sekiz trabzan yapacağım.
Evet.
Yelpaze gibi oluyor.
Evet, bir zincir yaptım. Bu alttaki sekiz trabzanın üzerine yine sekiz tane trabzan yapıyorum.
Orada dur, sen yapa dur. Ee, arkadaşlardan, yönetmenimizden ve kameraman arkadaşlarımızdan şu şemayı belki telefonla çekmek isteyen olabilir şu anda.
Tamam. Hı hı. Ben de o şemayla yaptım Derya Hanım.
Ee, evet, şemayla yaptım diyor. Onu istemiş seyircilerimiz.
Hı hı.
Ee, şeması burada. Çok güzel anlaşılıyor. Ee, süper. E, fotoğrafları da çekeceğiz Ş- şeyin. Şöyle hemen şunu da koyayım şuraya bir dakika.
Evet.
Şöyle yapayım. Hatta şuraya koyayım. Evet. Bu şekilde. Ee, kaç sıra buydu?
Şu andaki yaptığım sıra buydu. Araya bir zincir ilave etmiştim. Burada yine sekiz trabzan var.
Tamam.
Zaten en son sıram da bu Derya Hanım.
En son sıranda kaç trabzan var? Koy yatır sıraya.
En son hı hı.
Şuraya.
En son sıramda Derya Hanım on beş tane trabzan var. Hiç arada ama zincir yok.
Tamam.
Bundan sonra bu dört sıradan sonra birbirini tekrar eden bir örnek. Şimdi dört sıram bitti. Yine ben dört zincirimi çektim. Üste çıkmıştım. Şimdi en başa dönüyorum. sekiz zincir çekiyorum.
İlk kurduğum aşamaya çift doladım. yedinci trabzanın tepesine yuvamı oluşturmak için trabzanımı yapıyorum.
O da şurayı mı anlatıyorsun?
Şurası Derya Hanım.
Şurası.
Evet. Aslında ilk sıram gibi.
Evet.
sekiz zinciri çektim. yedinci trabzanın tepesine trabzanımı yaptım. Arada beş zincir olacak. Yanındaki zincirin üzerine yine trabzanımı yapacağım. Yuva oluşturuyorum.
Vallahi çok basit, çok kolay. Bundan elbise bile olur.
Hı hı.
Dümdüz iki parça yapın,
Olur.
Yazlık
Ben de şey düşündüm.
e, dikiş atın,
Etek.
olur.
etek de olur.
Harika olur.
Güzel olur.
Çok güzel, içine güzel bir astar, mesela daha kontrastlı bir astar e, konulsa çok
Çok güzel. Dekorasyonda da perde olur. Çok güzel.
Runner olur.
dekorasyonda perde olur.
Süper perde olur.
Zaten hep
Runner olur.
Olur, runner olur.
bunlar eski dantel modellerinden e, geliyor.
Evet. Evet, evet, evet. Kesinlikle.
E, perde modellerinden geliyor, e, fiskos modellerinden geliyor.
Hı hı. Evet.
Şöyle bir hafızayı canlandırırsak
Evet. Dediği gibi runner da güzel olur.
Runner olur.
runner da çok güzel olur.
Yazlık masalarına.
Hı hı.
Çok süper güzel.
Her rengi var. Çok güzel ipin renkleri. Şimdi bakın dördüncü sıram bitti. Beşinci sıramda alttaki ilk sıradaki yaptığım şeyi yaptım. Yani sekiz zincir arada. Daha sonra yedinci trabzanın üzerine dört, e, dörtte çektim, trabzanımı yaptım. Arası beş zincir. Buraya yeni bir yuva oluşturdum. İkinci sırada sekiz tane trabzan yapacağım. Sonra araya bir zincir. Dördüncü sırada da on beş tane trabzan olacak. Çok kolay.
Vallahi e, çok güzelmiş.
Resimle bile yapabilirler.
E, ne kadar boyu, kaç tane mesela e, yukarı kadar kaç kafes e, böyle kaç motif koydun gitsin?
Ha, onu saymadım.
Ütü yaptın mı bir de?
Onu sayma.
Evet.
Hı hı.
Yapmış.
Evet.
Hafif bir buhar verdim.
E, kaç metre? Onu sorayım.
<laughs> bir altmış gibi Derya Hanım.
Onu da bilmiyoruz. bir altmış gibi.
Ben bir de şey yaptım yani üzerime
Kendine koydun.
Buyurun.
koyup yani şu tam
E, evet. Al
Ölçelim
şey
Sibel, e, ölçelim.
isterseniz.
Tut şuradan. Bana ver. Hadi bakayım kızlar. Ölçün. bir altmıştan fazla olacak.
fazla mı?
Evet, bir buçuk orası.
Bir buçuk.
Bakalım. Hı hı.
Evet.
Şurası bir buçuk. Şimdi şurada bir buçuk.
Hı hı.
Al bunu.
Tamam. Derya Hanım. Şurada da
otuz mu?
Bir seksen.
otuz bir, otuz iki santim var.
Bir, bir seksen.
otuz bak gördün.
Hı hı.
bir seksen.
Hı hı.
bir seksen. Hani boyutunu tekrar göstereyim şöyle.
Hı hı.
Çok şey mantıklı olmuş.
Ee, tabii ki yapınca e, bir bakarsınız yalnız şey çok iyi.
Evet, güzel bir boy.
E, nereye geleceği falan.
Hı hı.
E, püskülleri çok güzel olmuş.
Evet.
Püsküle gitmiş.
Bir de şey hani böyle bazen omza dolama olunca o zaman biraz daha uzun yapabilirlerdi. Yani
Evet.
İki metre olur.
böyle şöyle de atarız ya.
Siyahı olur, beyazı.
Vallahi çok her türlü güzel.
Evet.
Her türlü güzel.
Bakın işte.
Bakın e, başta güzel, hani boyunda güzel.
Harika.
Yani her türlü yazın kullanılacak.
El, elbise, etek her şey yapabilirler.
Mesela ben mutlaka çantama bir tane e, böyle pamuklu bir şey atıyorum.
Hı hı.
E, çok.
Yazlıkta mutlaka isteriz ya böyle omuz omuza.
Ellerine sağlık, kollarına sağlık.